Beşiktaş Esports takımı olarak bu hafta güzel bir hafta geçirdik. 4 maçın 3'ünü kazanarak haftayı 3 puanla kapatmayı başardık. Rakibimiz Cold Flame'i ezici bir üstünlük ve kolay bir oyunla geçmeyi başardık.
O hasar bana sekti yani oradan.
Bana da sekti.
<laughs> Bana da sekti o hasar.
Ben burada zaten böyle bir sana doğru fark ettiysen böyle bir vurdum Murano'ya.
<laughs> Vurdun bana.
Vatan Game maçında ise ilk maç hatalardan dolayı puan kaybı yaşadık. Fakat ikinci maç bu hatalardan ders çıkararak maçı kazanmayı bildik.
Üzerine CC Boy da devam ettirecekler. Vatan Game teker teker killleri veriyor. Inception şimdi ultiyle beraber Bloodbath'te çekti.
Britannia geldi, vurur, vurur.
CC Boy yan taraftan destek versem mi vermesem mi, skill'ler dönene kadar birazcık daha zaman kazanayım dedi ama olmadı.
Nexus ıskaladı.
Bu hafta Beşiktaş Esports ve İstanbul Wildcats maçlarımız vardı. Beşiktaş maçından başlayacak olursam erken oyunda yaptığımız birkaç hata maçı kaybetmemizde büyük rol oynadı.
Geldi, DP içeri doğru atıldı.
İki kişi aldı.
İki oyuncu tuttu. Aurora ulti atabilecek mi?
Of, çok iyi.
Pasifi de gitti Leste. Birini skoru aldı. Arka tarafta fokus yaptırmıyor. Beşiktaş Espor.
İstanbul Wildcats maçı özelinde konuşacak olursam kadroda yaptığımız değişiklik neticesinde kendi oyunumuzu daha rahat oynadığımıza inanıyoruz.
Yani ama Murano yine de ilk Lord'la beraber bir üst kulesi bir de ortadaki...
İki. İkinci gitti abi, ikinci.
Evet, ikinci neredeyse gidiyor şu anda ortada. Kışkırtma da geldi o bölgede ama Fleur Gabi'yi yakalamayı başarıyor. Arka bölgede To hedef alınamazdı.
Oo, güzel Valentina.
Şimdi ileri doğru atılmayı başardı. Ren vurmaya devam ediyor. Teziko'dan skorlar var. Bir geldi, iki geldi ama Kazumi artık Ren'e dur diyen isimdi.
Dönemedi yeri.
Fleur şimdi atılmak istese de Teziko'nun üstünde Waze'in oradaki varlığı.
Açıkçası bu hafta bizim için beklenmedik şeyler yaşandı. Hem S2G'ye karşı 2-0 bir mağlubiyet aldık.
Apex öldü, ölecek bu arada.
Rosa, Rosa, Rosa.
Halus ulti geldi. Sersemletme Aroz'un üzerinde biraz sıkıntılı pozisyon. Şimdi Ejder formunda girmeye çalışıyorlar ama bir bağışıklık var o noktada.
Pagu'yu aldılar mı?
Arka tarafta Pago düşen ilk isim Rosa skoru sahibi ve burada Kazuye'nin desteğe gelmesi Alien'ın ölümü anlamına geldi.
Pagu'yu aldılar.
Lunar içeride hopluyor, zıplıyor.
Oo, zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor.
2'yi kovaladı, 3'ü kovaladı.
4 skor.
Shiki Boom.
Ve Altmer ekibine beraberlikle bitirdik.
Ekşi arada pasifini yenilemeye çalışıyor.
Ekşi de gitti.
Yere doğru çıkabilecek mi? Hayır. Apex Angela tarafından yere sabitlenmeye çalışırken Tienzi mükemmel bir hasar çıkardı.
Sabitlendi. Diyorum.
Nox'un sili içerisinde. Kış tacı basılırsa aşağı içeri girdi.
Çok iyi.
Geri dönüş haberi geliyor.
Geçtiğimiz hafta Papara Supermassive'e karşı oynadık ve Papara Supermassive'den 2 maçta 2 galibiyet almayı bekliyorduk. Ancak ikinci maçta yaptığımız hatalar sebebiyle bir tane loss aldık.
Aurora fırlatıldı.
Oo, yakaladılar.
Aurora'nın pasifi var. Veys çok geride kaldı. Ultisini araya doğru bırakırken Benedetta Aurora skorunu aldı. Kaplumbağayı aldı. Moji neler yapıyor? Bir de üstüne Lafi skoru da gelecek.
Cold Flame maçına hazırlandık. Cold Flame'i çok temiz bir şekilde 2-0 yenerek haftayı kapattık.
To'da yardıma yakın ışınlamasıyla beraber arka girdi.
Oo.
Lunox sarısıyla beraber geri doğru çıkarken Lelouch çok fazla hasar ediyor. Saslar karşılıklı olarak böceklerden hasar verdi. Flaur'u yakalayamayacak Waze. Buradan çıkmayı başardı.
İlk maçımızda 2-0 kazanmayı bekliyorduk fakat bireysel olarak daha kötü oynadığımız yerler oldu. İlk maçı kazandılar.
Hylos ultisi geldi. Üzerlerine doğru koşmaya devam ediyorlar. Waze geri doğru çıkacak. Lafi arada alıyor. After Dark geri Cloud ultisiyle birlikte harika girdi.
İnanılmaz.
Lafi az canla çıkabilecek mi diye baktı.
Shayo sersemletmelerin mağdur oluyor. Shayo da kötü düşürüldü. Asmo arada yapayalnız kaldı.
İkinci maçta konfor picklerimizle ezici üstünlükle kazandık.
Şu anlık oyun gelmedi Kutsi. Şimdi o da girmek isteyebilir.
Oo, harikasın After Dark!
O iyi yakaladı. After Dark müthiş yakaladı ve hasar gelmeye devam ediyor.
Harikasın!
Moji arkada Luffy'yi de almıştır. Rende cabası geldi efendim ama Gabi'den bir tur haberi gelse de Shayo en sonunda Tezuko'yu indirecek ve bir de üstüne V skoru geldi.
Rahatladım.
After Dark müthiş ulti attı.
Rahatlatıcı. Asmır videosu gibi bu ultiydi.
Çaldığım notlar çok işimize yaradı.
Shayo Lord'a doğru vuruyor. Arka tarafta Kazuya ve Pago'ya sektirmeye çalışıyor. Çaktı duvara. Skoru getiremedi. Burada Lord Papara Supermassive'de diğer tarafta Kutsi ikili kovalarken Sigibum son saniye form değiştirdi ve kaçmaya devam ediyor. İki oyuncu kaybetme ihtimalleri çok yüksek. Begin de düşünce 2'de 2 Kutsi'ye gitti ve
Kovuyuz ya.
İkinci maçta da bireysel hatalarımız ve yine hero denemelerimiz yüzünden başarısız olduk.
şimdi Lord'la beraber geliyorlar. Artık oyunun sonuna doğru gideceğiz bu Lord'la birlikte.
Misilleme yetmez.
Kuleye doğru kafa geldi. Misilleme dediğin gibi yetmiyor. Skor çok rahat çıkartılacak. Kazuya alt tarafta ayrı kittirmesini yaparken burada base'in içinde hedef alınamaz bir pozisyonda taramaya devam eden bir Sigibum.
Kış tacı var.
Bu hafta bizim istediğimizi alamadığımız bir hafta oldu. Maçın geneline hakimiyet kurduğumuz ve ortak olduğumuz maçları late game'de kendi hatamızdan kaybettik.
Geldiler. Vassa yarı cana indirildi. Vassa eridi, yok oldu.
Basa düştü.
Umurlarında değil başka kimse. Bloodsweat tek başına arada ve artık altlar için bir beraberlik demek bu.
Çok temiz.
Zeyşli'nin elinden hiçbir şey gelmeyecek. Son yeteneklerini gönderiyor. Nexus içeri girmek istiyor ama
Nexus özel sebeplerinden dolayı tüm hafta boyunca oyuna girememişti ancak hafta sonu yine çok güzel bir performans sergiledi.
Nexus zıplayacak rakibin üzerine. Ayrı'nın ultisi yok. Bir önceki pozisyon kullanmıştı. Britanya'ya devam ederler mi acaba? Yeteneğin dönmesini bekliyor Nexus. Yetenek döndü.
Hop.
Son bir dokunuş, son bir kill ve 2'de 2 Nexus'ta.
2'de 2.